Merhabalar. Bayağıdır beklediğim, sonunda gelen NEC-TOKIN arızasını sizlere göstermek istiyorum bugün. Modelimiz Toshiba L300. Bunun A300 olanı, işte L350 olanı da vardı yanılmıyorsam. Bunlar NEC token'li model. Bu zamana kadar iyi dayanmış. Zamanın iyi satan modellerinden. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu bana görüntü yok diye geldi. Gene sorun NEC-TOKIN. Onun dışında format atarken bilgisayar yarıda kesebilir, hata verebilir. En çok gösterdiği şey ise bizim için sıkıntı verense birdenbire kapanması cihazın. Özellikle de format atarken. Yani bu kısım bir yüke bindiği zaman bu bizim kapanmasını sağlıyor bilgisayarımızın. Şimdi bu NEC token'i sökmeyi göstereceğim. Çünkü bazı yapılan yanlışlar da oluyor. Hani bunu sökmek biraz zor olabiliyor. Onu da göstereceğim. Ondan önce bir NEC token'in data sheet'ine bir bakalım. Şurayı başlatayım. Yani biz neye göre buraya tekrardan bunun yenilemesini yapacağız. Şimdi şurada gördüğünüz gibi önce baktığımda burada 0E veya OE de olabilir. 307 OE 128. Bizimkinin modeli ise şöyle OE 907. Şimdi buradaki rakamlar bize bir şey ifade edecek. Şöyle indiğimizde işte burada performans, şöyle baktığınız zaman zaten CPU and işlemci beslemesiyle alakalı bir durum. Bu kondansatörlerin tabi ESL değerleri de var. ESR, ESL değerleri. Onlar biraz beni aşıyor şu anda. Şimdi burada part number system demiş. Şöyle birazcık daha yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi M'ye demiş ki capacitance tolerance. Yani bunun bir toleransı var. Artı eksi %20 demiş. Yani şuradaki değerlerin artı eksi %20 olarak dışına çıkabiliriz. 128 dediyse mesela örnek vermiş 128 1200 mikrofarad demekmiş. Burada part number'larından bizim 0E gördüğümüz veya OE de olabilir ama OE gibi geliyor bana. OD olursa 2 voltmuş, OE ise 2,5 voltmuş. Şimdi burada ilk başta gözümüze çarpan OE oluyor, yani 2,5 volt. Şimdi bu voltajları biz neye göre değiştireceğiz? Şurada elimde hurda kartlar var. Burada tantalum kondansatör dediğimiz kondansatörler var. Buraya bu şekilde bunları takacağız. Fakat burada hangisi 2 volt, hangisi 2,5 volt, bunu nereden anlayacağız? Gördüğünüz gibi burada zaten 330 yazıyor. Bu bizim mikrofaratımız oluyor. Yanında ise E kodunu görüyoruz. Mesela başka bir kartta bakalım.
Mesela burada da 330 mikrofarad yazıyor. Oradan gözüküyor mu tam bilmiyorum. Yanında da şurada E yazıyor. Onun dışında mesela burada 220 yazıyor mikrofarad. Burada da G yazıyor. Şimdi alfabeye göre bunlar kodlanmış. A 0.5 volt, B 1 volt, C 1.5 volt, D 2 volt, E de 2.5 volt. Mesela az önce G yazıyordu. O kaç olurdu? E 2 voltsa F, G diye devam eder. O da 3 volt olurdu. Yani tabi araya Ç gibi harfler girmiyor. İngilizce'de biliyorsunuz. Yani biz burada E'yi gördüğümüz zaman bunun 2.5 volt olduğunu anlıyoruz buradan. Şimdi bunların da tabi yönü var. Doğal olarak burada artı diye yazmış. Fakat şuralarda gördüğünüz gibi artı yazmıyor. Bir çizgisi var elbet. Bu çizgi bizim artı kısmımız oluyor. Onun dışında tekrardan dönecek olursak burada aldığı değer var. 900 mikrofaradla 2400 mikrofarad arası 2 volt veya 2.5 volt olarak bize bir değer sunabiliyor. Artı eksi gene arada bir değişme olabilir. Gene OE 128 demiş. Mesela 1200 UF'ydi burada gördüğünüz gibi. Bizimkinde 900, şöyle göstereyim. 907 yazıyor. Bu da bizim 907 OE zaten 2.5 volttu. 907 ise bizim mikrofaradımız oluyor. Peki bu kodlardan mikrofarad'ı nereden bulacağız? Burada şöyle gördüğünüz gibi baktığımız zaman şuradaki 907 bizim mikrofaradımız oluyor. Yani bu 900 kapasiteye sahipmiş. 900 mikrofarad ve 2.5 voltmuş. Şimdi burada söylemek istediğim şu: artı eksi %20 olursa biz 3 tane 4 tane taksak bundan ne yapıyor? 1200-1400 mikrofarad yapıyor. Bu bizim toleransımızı, yani artı eksi %20'mizi kurtarıyor. Hatta şu tarz kapasitörlerde işte böyle elektronikçi veya bir tanıdığınız varsa şöyle derler, hani birazcık daha yükseğini tak daha iyi olur hani gibisinden. Bunun sebebi bu. Bunların bir toleransı var. Tabii ki fabrika çıkışında en dip neyse onu koyuyorlar. Birazcık daha yükseğini takınca daha uzun ömürlü oluyor. Yani demek istediğim şu ki buna 2 voltluk, yani D yazan 330 D yazan bir tantalum kondansatör takamaz mıyız? Takarız. Uzun ömürlü olur mu? Bunu tabii ki tam test etmedim. Hani ben taktım hiç geri gelmedi diyen de olabilir. Ama işin kuralına uygun olabilmesi için ben şu an 2.5 volt takmak istiyorum. Yani E kodluyu. Şimdi önce şunları bir sökerken şunu göstermek istiyorum. Şurayı bir durdurayım.
Havyam açık zaten. Gene flux'ımı aldım. Bu tantalum kondansatörler birazcık hassas oluyorlar. Yani buna ısı vurursanız bu kabarma yapar ve yani çalışırsa çalışır, sıkıntı yok ama ömrünü kısaltmış olursunuz, öyle söyleyeyim. Bunları havyayla sökmenizi tavsiye ediyorum. Ve ben bunları tabii MXM ekran kartları vardı burada. Oradan sağladım. Yani sizin elinizde böyle E kodlu olan yoksa artı yönü gene çizgi olan kısım burada yazıyor direkt. Gene D330 mikrofarad takabilirsiniz. Şöyle gene bobinlerde söktüğüm gibi çok hafiften kaldırıyoruz şöyle. Buna sert davranırsanız çok daha nasıl diyeyim, şu metal kısımları çabukça kopabilir yani. Şöyle çok fazla kaldırmadan, evet, bu şekilde şu an almış olduk. Şöyle bir sileyim. Evet. Şu an burada. E yazan voltajımız 2,5 volttu. Mesela ben AliExpress'ten söylemiştim. Böyle her seferinde işte uğraşmayayım bulmakla diye. Bana J kodlu göndermişti harfli. J'de kaç volt oluyor? Bayağı bir voltaj oluyor yani. 4'ü falan yaklaşıyor şu an saymaya kalksam. Onları mesela hepsini çöpe attım. Ne olur ne olmaz diye. 900 mikrofaradla 2400 mikrofarad arasını takabiliyoruz. Şimdi bunun sökümünü göstermek istiyorum. Sökmeden önce birazcık bunlar kurşunsuz lehimle çıktığı için gene fabrika çıkışı sökerken zorlanılıyor. Burada en büyük yapılan hata arkadaki işlemcinin sökülmemesi oluyor. Şimdi işlemcinin alaşımlarına baktığımız zaman zaten ısıyı çok ileten bir metal oluyor. Hatta işlemciden işte altın çıkarma muhabbetleri falan da var. Dikkatinizi çekerse bakabilirsiniz. Bunu çıkarmadığınız için bütün ısı buraya yoğunlaşıyor. Hani bu işlemci patlasa da olur, eski bir şey de patlamıyor. Genelde de o yüzden işlemciyi ilk çıkarmanız gereken olay. Şimdi şu açıyı bir düzelteyim. Ondan sonra bir tekrardan sökümüne geçelim. Evet. Havyam açık zaten. Isı tabancamı da açıyorum. Derecem 450. Eğrim ise şu an 4,5-5 gibi o civarda. Şimdi burada tabii ki en önemli şey sabırlı olmak. Şöyle tam açı güzel mi? Tamam, güzel. Hatta biraz daha kısayım. Şu an 4'e aldım. Önce şu dış kapağını bir alalım. Tamam. Şimdi şu dış kapağını aldık. Şöyle. Bundan sonra şu kenarlarındaki çerçeveleri ben ittirerek şöyle göreceksiniz şimdi. Öyle sökmeye devam ediyorum.
Yani bunun en çok verdiği arıza görüntü yokla format atarken veya çalışırken birdenbire kapanması. Mavi ekranda verdirir sıkıca. Tamam, şimdi bu çerçeveleri de aldık. Şöyle atalım. Şimdi şurada bir adet daha tabaka var. Evet. Şunu da aldık. Tabi burada ısı kaybı yapmamak gerekir ama ben size göstermek adına şöyle temizleyeyim. Şimdi buradan sonra esas zaten olay burada. Burayı sökmekte. Şöyle flux'ımı aldım. Şöyle bir sürelim. Bunlar dediğim gibi kurşunsuz lehim olduğu için biraz kurşunlu lehim sürüp ısı derecesini düşürmemiz lazım. Yoksa diğer türlü bayağı bir sürer. Şöyle her tarafına lehimi, özellikle şu uçlarına da lehimleri yardıralım. Tamam. Şimdi devam. Burada sabırlı olmamız gerekiyor. Şimdi ben bazen burada çift el çalışıyorum. Bu biraz sizin için sıkıntılı olabilir. Hani sabırlı olursanız sökülecektir. Fakat şöyle bir hareket yapıyorum. Şimdi buradan bir yandan bunu vururken bir yandan da şuradan havyamı değdiriyorum. Böylelikle çok daha kolay bir şekilde sökülüyor. Tabii bu birazcık nasıl diyeyim, el yatkınlığınıza bağlı. Yani emin değilseniz kendinizden yapmayın derim. Çünkü her NEC-TOKIN bu kadar çevresi boş olmuyor. Kimisinin etrafında kondansatör de oluyor. Bunun aynısı şeyde de var. Samsung R522'lerde de düşük amperde direkt NEC-TOKIN değiştiriyorum. Mesela onun çevresinde kondansatör oluyor. Burada bir kaydırma hareketiyle birçok şeyi yanlış yapabilirsiniz. Şu an tabii ki bu kadar pis çalışmıyorum normalde. Bayağı pis oldu ama. Tamam. Şimdi metalleri aldım. Dediğim gibi sadece tabancayla yapmaya kalksaydınız bayağı bir sürerdi. Böyle çift havyayla daha kolay oluyor. Şimdi şuraya gene az biraz flux alalım.
Şöyle biraz, çok az ama fazla değil. Fazla yaparsanız kabarma oluyor. Yani kabarma derken bu kondansatörler havada kalıyor. Tamam. Şimdi ben bu kondansatörleri bildiğiniz gibi havya ile söktüm. Çünkü ısıyı bu görünce kabarıyor diye. Burada bunu koyup da üstüne ısı vurmak yerine önce şöyle lehimleri eritip gene çift el çalışayım. Lehimler eridiği zaman hemen üstüne koyarsak çok daha az ısıya maruz bırakırız bizim kondansatörlerimizi. Bunu tabi yerleştirmenin en iyi yolu, yani şöyle yan koyanlar da var ama ben hiç ne bileyim, hiç ihtiyaç duymadım açıkçası. Şu an lehimlerim eridi. Şu şekilde çapraz bir şekilde. Evet, araya telefon girdi, kusura bakmayın. Nerede kalmıştık? Evet, şöyle çapraz koyduğumuzda artı taraf, dıştaki taraf, diğer türlü şuraya kaçmış. Diğer türlü tipte D olanları taksaydınız da onda da çizgi tarafı artı olacaktı. Şöyle çaprazlama koyuyoruz. Bir tanesi de burada. Tamam. Evet, işlem bu kadar. Buraları tabii temizleyeceğim. Pis olduğuna bakmayın. Görünüm bu şekilde oldu. E dediğimiz 2 volttu. 2,5 volttu pardon. D ise 2 volttu. İşte söyledim aralık değerlerini. Verici arızaları da gösterdim. Olay bu şekilde. Şimdi toplayalım. Bakalım görüntümüz var mı? Evet. Şöyle güç kaynağımı da açayım. Bakalım görüntümüz gelmiş mi? Tetik şuradaydım. 1 ile 2 mi? Değil. 1 ile 3 olabilir.
Evet, bilgi düşmüş. Şöyle göstereyim. Evet, artık görüntümüz de geldi. Dediğim gibi en çok burada gelen sorun şey oluyordu. Format atarken kapanıyor veya birdenbire kapanma sorunu oluyordu. Olay bu şekilde arkadaşlar. Bu kronik bir sorun. Yani NEC-TOKIN'i gördüğünüz zaman direkt şüphelenebilirsiniz bu modellerde, Toshiba'larda. Bir de Samsung'un R522'sinde onu da gösteririm. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hepinize iyi günler dilerim.